Evet değerli izleyicilerimiz, Bursa'da İnegöl'deki yolculuğumuz devam ediyor. Osmanlı denince akla ilk gelen isimlerden biri şüphesiz Turgut Alp. Turgut Alp'in köyündeyiz, Bursa'dayız, İnegöl'deyiz. Atıf abi duvarın dibinden dibinden gidiyor. Öyle duvara tutunmadan gideceksin. Sen bir tarihsin. Seni şöyle tarihin önüne bir alalım. Gel bakalım abi. Gel bakalım. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Gel abi gel. Onun sandalye ihtiyacı yok. 15'lik delikanlıya sandalye tutalım diyorlar bunlar abi. Bunlar seni tanımıyorlar herhalde Atıf abi. Şimdi şöyle Atıf abi bir dur. Bir dur Atıf abi. Suya girmeyeceğiz. Yok suya girmem. Ha şöyle köşeye mi gidelim? Tamam gel hadi. Abi eski adamlar illa sırtını böyle şeye verecek, sağlama verecek. Gel bakalım şöyle. Ha. Evet.
Evet.
Şöyle geldik abi. Kafamıza kiremit düşmesin.
Yok yok işte.
Düşmez. Abi sen nasıl mübarek bir adamsın ya.
Ne ya?
Abi çok güzel adamsın. Dön abi şuraya ya. Bu ne yakışıklılık Atıf abi.
Eh.
Bu ne yakışıklılık diyorum. Yakışıklı adamsın diyorum, yakışıklı.
Yakışıklı, evet, evet, evet.
Hep böyle yakışıklı mıydın?
Evet.
Yeşil gözlü.
He.
Saçlar duruyor mu?
Saç nerede ya, saç mı?
Gitti mi?
Yok ya.
Bakalım. Bakayım. Aç bakayım. Aç bakayım ya. Gel. Oh. Mis. Nasılsın?
İyiyim.
Yenge?
Yengeyi vefat etti, bir sene oldu.
Bir sene oldu. Yarın gitti.
He?
Yarın gitti diyorum.
Gitti tabii.
Kaldı diğer yarın.
Tabii.
Nasıl olacak?
Allah bilir.
Üzülüyor muyuz?
Yok.
Nasıl yok? Üzülmüyor mu?
Ya üzülüyor musun ama ne yapacaksın, üzülsün ne yapacaksın?
Üzüntü geri mi getirecek diyor.
<laughs> Evet.
He? Yalnız Atıf abi çok yakışıklı adammışsın gençliğinde be. Yine öylesin gerçi de.
<laughs> Yok canım.
Vallahi. Atıf abi bu komşu ev kaç yıllık ev?
Olsa olsa valla bu yok canım, yoktur ya.
100 yıllık var. Kerpiçten.
İki etmişler. Evet.
Eyvallah. Güzel ev ya.
Evet.
Sahipleri nerede?
Sahipleri yine öldü.
İnegöl.
Öldü de çocukları var.
Çocuklar ama burada yaşadı değil mi adamlar zamanında?
Ya tabii tabii.
Vay be Atıf abi be. Nasıl köyün Turgut Alp köyü?
Evet.
Memnun musun? Gururlu musun?
Evet. Gururluyum. Tamam, sağ ol.
Sen bize bir anlat Turgut Alp'i.
Turgut Alp buranın anlaşıldı mıydı? İnegöl'ü fetheden zat. Burada
Osman Gazi'nin, Ertuğrul Gazi'nin.
Osman Gazi'nin silah arkadaşı. Bu en genciymişmiş şeye, bu İnegöl'ü fethediyorlar. Burada Koçma denen yerde yaşıyor. Buradan anlaşıldı mıydı? Bursa'ya beygirlerle o zaman.
Ya eyvallah.
He, evet.
Sen nasılsın? Sağlığın sıhhatin nasıl?
İyiyim biraz, ben rahatsızım işte be.
Neyin var?
Yani hepsi var.
Ney var mesela?
Şeker var.
Evet.
Efendim, <laughs> ayaklar tutmuyor işte bak.
Tamam, romatizma var.
Ya, romatizma değil de işte gut hastalığı dedi doktor.
Ortopedik sorun var.
İşte böyle,
Gut. Evet. 2.
şeker çıkıyor. Bundan sonra böyle düştüm.
Yok yok, bir şey olmaz sana ya. Yo yo, iyisin iyisin. Şöyle sen benimle bir kol kola girip bir yürürsen hiçbir şeyin kalmaz. Tarihi evi görerek iki tane tarih. Biri ev, birisi Atıf abi. Şöyle bir Turgut Alp'in köyünde, köy meydanında bir yürüyelim abi. Cami de yakın.
Camide yakın, evet, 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 evet.
Birazdan ikindi ezanı da okunacak. Bu güzel topraklarda hadi bir yürüyelim bakalım abi. Ah. Hadi bakalım. Senin böyle her gün bir 3-5 dakika yürümen lazım. Ha, böyle yürüyeceksin ki iyi gelecek abi Atıf abi.
Ya ayaklar çöküyor.
Çökmez, ben varım yanında. Bir tarafına torununu alacaksın. Bana bak bana.
He.
Bu kola oğlunu alacaksın, öbür kola torunu alacaksın.
Zaten
Her gün 3 dakika yürüteceksin.
sorunlar götürüyor camiye götürüyorlar.
İyi tamam, hadi biraz daha yürü. 3-5 adım daha gidelim hadi bakalım. Biz de bu sevaba nail olalım. Ha. Bu kadar abi ya, sen delikanlı adamsın ya. Sana kim demiş gut hastalığı var diye ya. Ha. Nasıl? Nasıl geldi? İyi geldi değil mi?
İyi.
Ya sen çok mübarek bir adamsın ya.
He.
Atıf abi çok güzel bir adamsın be.
He.
Rabbim inşallah seni yengemle cennette buluşturur. Seni inşallah Peygamber Efendimiz'e komşu yapar.
İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah, İnşallah.
Tamam mı?
Tamam, inşallah.
Bu kalan ömründe de Rabbim önce sağlık verecek.
Amin, amin, amin.
Uzun ömür değil, sağlık verecek. Ondan sonra da hayırlı evlat, hayırlı torun verecek.
Amin.
Helal kazanç verecek. Böyle gidecek abi. Müsaaden var mı?
Var.
Şöyle sen bu Osmanlı topraklarının torunu sayılırsın.
Evet.
Bursa, Osmanlı'nın kurulduğu topraklar, şöyle alnının ortasından öpeceğim. Evet değerli dostlarımız, büyüklerimize sahip çıkıyoruz. Turgut Alp'in köyüne geliyorsanız hemen burada merkez caminin olduğu yerde geleceksiniz. Atıf abinin duasını alacaksınız, elini öpeceksiniz, yolunuza devam edeceksiniz. Doğru mu abi?
Evet, doğru.
Eyvallah diyoruz. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Bak ben yolum her Bursa'ya düştüğünde, her İnegöl'e düştüğünde gelirseniz ziyaret ederim.
Evet. Tamam, sen neredensin?
Ben Çorumluyum. Dünyanın merkezi.
Yok, tamam Çorumlu'da nerede oturuyorsun?
İstanbul.
İstanbul'dan mı geldiniz?
İstanbul'dan geldim yahu.
<laughs>
Ya işte bu gül ya. Değerli dostlar, Bursa'nın, İnegöl'ün en güzel gülen adamı, gülmenin en yakıştığı adam, bir de en sempatik adamı geldi değerli dostlar. Geliver gel. Gel gözünüz bir sempatik adam görsün. Buyurduk abi. İsim ne abi?
Akif Uçar Avcı.
Akif.
Aa, bir daha şuraya doğru söyle Akif abi.
Uçar avcı.
Söyle Akif abi.
Akif Uçar Avcı.
E biz şimdi Atıf abiyle güzel güzel sohbet yapıyorduk. Onun adı Atıf, yanına bir de geldi Akif Uçar Avcı.
Hı?
Avcı mısın?
Evet.
Nerede avlanıyorsun?
Yo, dağlarda.
Allah Allah.
Ya.
Sen de hiç avcı tipi yok ya Akif abi.
Hı, ne yok?
Yok yok sende. Sen var ya hiç kimseye kıyamazsın sen.
Olmaz mı ya? Evet, doğru söyledin şimdi.
Doğru söyledim tabii ya.
<laughs>
Hep böyle güler misin?
Evet.
En son ne zaman öptün sen Atıf abinin elini?
En son mu?
Ha.
Bayramda.
Bayramda bir daha öp bakayım.
Bir daha öper.
Öp bakayım ha.
Hacı dayı.
Öp.
He.
Ha.
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl?
O.
Teşekkürler.
Senin de el öpenlerin çok olsun.
İnşallah.
İnşallah abi. Abi buna ne diyorsunuz ustam?
Bu akordeon, Çerkez mızıkası.
Akordeon, Çerkez mızıkası.
Evet.
Kaç yıllık bir akordeon bu abi?
Bu dedelerimizden kalma. Benim bildiğim, ben 35 yaşındayım. Bildiğim bileli var. En az bir 50 yaşında var.
50 yaşında var. Şimdi artık bunlar üretiliyor mu?
Evet.
Yine üretiliyor ama bu kadar değil yani, değil mi?
Özel özel üretim. Evet, evet.
Evet, şuraya geldim. Abi ne oynadık biz şimdi?
Gürcü oyunu oynadık abi.
Yaş kaç?
Kolsam oynadı.
68, 58.
60. Kaç yaşından beri oynuyorsun?
Hiç oynamıyorum desem.
Allah Allah, burada mı? Sen abi? Senin yaş kaç abi?
61.
61. Kalpten maktan gitmeyin ha sonra biz oynattık diye. Ona göre.
Atasporu bu, ata.
Atasporu mu bu?
Evet.
Evet.
Esas oynayan adam geldi bu köyün esas oyuncusu bu.
Evet. Evet. Öyle mi?
Vallahi.
Tamam, onu da şimdi alacağız. Muhtarım sizi de şöyle alalım. Evet. Sizi de şöyle alalım. Evet, muhtarlık binasının da önündeyiz değerli dostlar. Bize İnegöl'de Fatih Gül muhtarım hem hanesini açtı hem o doğal organik Gürcü yemeklerini bize ailesiyle birlikte buradaki bütün köylüleriyle akrabalarıyla birlikte tattırdı. Burada da oyunumuzu yaptık. İnsanlar İnegöl'e niye gelmeli? İnegöl'e geldiklerinde de Çiftlikköy'e mutlaka böyle bir çıkıp İnegöl'ü ve Bursa'yı Uludağ'ın eteklerinden görmeli. Doğru mu?
Evet, doğrudur. Köyümüz 850 rakım yüksekliğinde. 3 mahalleden oluşuyor. En yüksek mahallemiz 1100 rakımında. Uludağ'ın etekleri burası. 1893 yılında Batum bölgesinden, Acara bölgesinden Gürcistan, oradan göç etmiş halklardan oluşan Gürcü halkı. Tabii ormanlık, yeşillik burada bol. Kültürlerimizi, yemeklerimizi sizlere tanıttık. Az önce büyüklerimiz oynadılar, oyunlarımızı tanıttık. Neden gelmeliler dediniz?
Köy yaşamı şehir yaşamından farklı. Biraz daha mütevazilik var. Biraz daha insanlar birbirine karşı sıcak, ilgili. Daha çok hareketlilik var. Birbirine yaklaşım tarzları daha güzel. Yani köyleri ziyaret etmek güzel.
Yani mutlu olursunuz diyorsunuz.
Mutlu olursunuz yani.
Burada değerli dostlar bir ticari amaçla güdülmüyor.
Evet.
Herkes işinde gücünde ama buraya gelenlere diyorlar, bu köyün sınırları içerisine girenlere kapımız açık, mısır ekmeğimiz de açık diyorlar, muhlamamızı da yaparız diyorlar.
Evet. Aynen. Her zaman açık. Evet.
Hangi haneye gitseler tık tık deseler bir bardak demli çaylarını içerler diyorlar.
Tabii ki.
Ben Sayın Muhtarıma çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi asıl oynayıcı geldi dediler. <laughs> Tekrar bir çalacak. Gençler de oradan tempoyu tutacak. Bir kez daha ne oyunu diyorduk efendim?
Kolsama.
Kol.
Kolsama, Kazaska.
Evet, şimdi bir kez daha huzurlarınıza çıkacak bu gördüğünüz delikanlılar diyoruz. Bu görüntülerle de yolumuza devam ediyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.